Anne ne yapıyorsun?
Anne.
Bebeklerini mi oynatıyorsun?
Evet, şimdi bakkala gideceğim.
Ay, ay çok güzel yatıyor bakalım.
Evet, şimdi bakkala gideceğim ben.
Hadi ne alacaksınız bakkaldan? Asel.
Sürpriz yumurta falan olur.
Asel de gelecek mi?
Yok, gelecekse gelsin.
Asel Lina. Asel koş, abla bakkala gidiyor.
Gel hadi bakkala gidelim.
Asel koş.
Geliyor.
Koş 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 koş.
Anne bebek var.
Ne bebeği kızım?
Çok iyi.
Aa Elanur evet bebek gelmiş.
Anne.
Siz nasıl bakkala gideceksiniz şimdi?
Anne. Bilmiyorum, bebeğim de aç kaldı.
Neyse koş koş saklanalım koş koş. Çaki içeri girmeden saklanalım koş. Koş koş.
Bilmiyorum, şuraya saklanalım, gel buraya.
Elanur sen bir yere saklan. Aselina bir yere saklansın.
Asel sen oraya tarafa.
Aselina sen de oraya saklan.
Tamam, ben de buraya saklanayım o zaman.
Ha? Sen oraya saklan Asel. Seni görmesin tamam mı? Sessiz ol. Elanur sen de oraya saklan. Evet. Dur bakayım Çaki içeri girmiş mi? Sakın sessiz olun tamam mı? Mia sen de sessiz ol. Bakalım Çaki içeri girdi mi? Aselina Çaki içeri girmiş. Sakın korkmayın tamam mı? Şimdi gidecek ben o. Şimdi gidecek Aselina, sakın korkmayın tamam mı? Buraya geliyor Aselina, buraya geliyor. Buraya geliyor, ne oldu? İçeri giriyor. Sakın korkmayın tamam mı çocuklar? Şimdi ben onu kovalayacağım. Sakın sesinizi çıkarmayın oradan. Tamam mı? Susun. Sakın. Lina sakın korkma tamam mı? Chucky gidecek şimdi, ben kapıyı açacağım. O gidecek tamam mı? Sakın korkma, bak burada kedi de var. Kedi de sakın korkmuyor. Ablan da burada.
Anne.
Elanur sessiz olun tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben onu kovalayacağım.
Tamam anne.
Tamam mı? Bakalım bir orada mı tamam mı? Selina gel bakalım Chucky gitmiş mi? Gel. Gelmeyeceğim mi? Tamam siz burada sessizce durun bakayım, ben bakayım gitmiş mi? Evet Aselina şu an Chucky burada ama ben onu göndereceğim tamam mı? Şu an onu dışarıya çıkarıyorum. Siz sakın korkmayın. Chucky gider misin? Sakın bir daha buraya gelme. Bak Aselina senden çok korkuyor. Çocuklar gidiyor tamam mı Asel? Chucky gitti, korkmayın.